Kaçak dinleyenler varmış.
Evet.
Neyse.
Çok heyecanlı.
Neyse, ben de önceden dinledim.
Evet, of.
Vay pezevenk.
Hayırın niye merak etmiyorsunuz? Bakın.
Evet, hayır Yani.
Hayır da.
Albüm favorisini söylesin de.
Zehir. Durma. Snap. Yaşanacaksa.
KTS.
Birbirinden güzel.
Ben ayrı tren.
De böyle bir hani cool.
Hayır.
Peki albüme başlayacak mıyız siz?
Ben ayrı trende.
Uyuyorlardı.
Yeter be yeter.
Oh yeah.
Evet.
Biz geliyoruz artık. Yok öyle bir Sinek.
Yani. Sinek öldü. Elinde öldü. Dur peçete var.
Senden zehir.
Hilal
Şu hepsini söyleyecek. Her koşula, her duruma uygun şarkımız var. O yüzden
Evet.
bunu göstermek istedim. Şimdi sen. Tamam.
Şey, Lidya bile spoiler vermek istemiyor.
Gerisi olur arkadaşlar.
Ben ayrı trende.
Bakın manifest
Çocukların sınavları var. Çocukların sınavları var.
Evet. Size başarılar.
Buradan herkese kocaman
Stres yapmayın. Anda kalın.
Deyin ki biz yaparız.
Anne ben bugün eve gelmeyeceğim, anda kalıyorum.
Ben ayrı.
Biz de onların reaksiyonlarına reaksiyon Belki de.
Verelim.
Vay pezevenk.
Reaksiyon, reaksiyon.
O zaman sizin çekişin bekliyoruz.
Yeah.
Ankara'ya ne zaman geliyorsunuz?
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Nerede? Göreceğiz.
Evet. Önümüzdeki maç.
Anadolu turu.
Dilek dileyelim.
6 saat
İyi. Bir daha o zaman.
Çok mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Çok gururluyuz, çok heyecanlıyız. Gerçekten hepimiz için bence bambaşka bir iş oldu. Ağlamaya
Anlamam.
Bu arada
Manifest'in 7. üyesi.
Oh, teşekkür ederim.
Biz de yavaştan gidelim.
Hadi herkes
Albümü
Baştan sona dinliyoruz. Manifest ya, money manifest.